Emekli bayram ikramiyesi artacak mı? Bakan Bilgin'in zam yok açıklamasına karşı, Başkan Erdoğan'dan ardı ardına bayram ikramiyesi açıklaması geldi. Emekli bayram ikramiyesi ödemeleri için net tarih belli oldu. Yılda iki kez ödenen bayram ikramiyeleri için hem Başkan Recep Tayyip Erdoğan hem de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ardı ardına açıklamalar yaptı. İki açıklama sonrası, bayram ikramiyesi ne kadar olacak, ne zaman yatacak soruları böylelikle yanıt bulmuş oldu. Bayram ikramiyesi 2021 yılında 1100 artı 1100 TL olarak toplamda 2200 TL ödendi. İşte son dakika gelişmeleriyle beraber bayram ikramiyesi 2022 için merak edilen tüm detaylar. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den bayram ikramiyeleri 2022 ödemesi hakkında önemli açıklamalar geldi. Bakan Bilgin emekli bayram ikramiyesi ödemelerinin 28 ila 29 Nisan tarihlerinde yapılacağını açıkladı. Peki 2022 emekli bayram ikramiyeleri için zam gelecek mi? Bayram ikramiyesi uygulaması ilk kez bir bayram için 1000 TL olarak uygulanmaya başlamış, geçtiğimiz yıl bu rakam 1100 TL'ye yükseltilmişti. Bayram ikramiyesi uygulamasını Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Emekliler o yıl toplamda 2000 TL bayram ikramiyesi aldı. Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyesi zammı %10 şeklinde gerçekleşti. Yani emekli ve hak sahipleri iki bayram ikramiyesi ile birlikte toplamda 2200 TL ödeme aldı. Bakan Bilgin, 2022 yılının ilk bayram ikramiyesi için ödeme tarihini açıkladı. Buna göre bayram ikramiyeleri 2500 TL olarak 28 veya 29 Nisan tarihinde emekli ve hak sahiplerinin hesaplarına geçecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.